Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta savaşçı çıkarma taktiğini söylüyorum. Ben bu taktikle Spike'ı çıkarttım. Hem de 7000 kupa, 7667 kupadayken <clears throat> bu taktik %100 işe yarıyor. Ben bu taktikte tam 5 tane savaşçı çıkarttım. Spike, Piper, Gene, Mortis ve Bea. <clears throat> Bu taktik çok kolay. Hemen şuradan bir tek hesaplaşma atayım. Göstereceğim taktiği. İstediğiniz kadar kutu kasın. Ben bir tane kutudan çıkarttım Spike'ı. İstediğiniz kadar kutu kasın. Şuradan alayım abi. Şurada kupa kazanabilirsem bu taktik işe yarayacaktır. Rütbe atladı. Jetonu bitirdim. Rütbe atladığım için verecektir. Düz geçmem gerek. Birinci olacağım. Olamazsam taktik işe yarar. Olamaz. Birinci olup kutu kazanamazsam, kupa alıp kutu kazanamazsam bu taktik işe yaramayacaktır. Aa, iki tane ağırlık beleşi. Aa, adam kendini öldürdü. <laughs> Ne mantıksızca bir şey bu. Daha bir el daha atmam gerekiyor. Tam 8 kupa İkinci olursam yeter. Ama onu kurtardım ya. Gittim ya. İnşallah kupa kazanmışımdır. Ha, kazandım. Direkt 6 kupa kazanmam gerek. O kupayı da kazanacağım.
Sadece 6 kupa yeter.
Ben söyleyeyim de kapıyı kimse kapı cenaze namazı
Alırım. Aldım. Seni aldım.
duydu, kapı cenaze namazı
Beni alamazsın bu. Hem Pro'yum hem Spike'ım var. Bu taktikle ben Spike, Piper, Genie ve Mortis çıkarttım arkadaşlar.
şey kadınla heriften varmış.
Bir çocuğun hesabına Mortis ve B çıkarttım.
Bir de kucakları varmış yabancıdan.
Çocuk çok istiyordu savaşçıları.
Yazık yine duygularını bakıyor. Yok iyiydim dedi, akşam aradım da onu.
Son 3 kupa kaldı almam gereken.
Onun bir de şeyi var, boğazının ağrısı var ya. Yoksa ben sabahına Sermet'in anası beni var üç sefer aradı. Olmazsa götüren yoksa vallahi ben seni götüreyim Fuat'a diyor. Şey diyor, sen çok oturuyorsun diyor, ben diyor, şimdi bizim herifi ben çok çalışıyorum ya. Sen şeylerin diyor, ciğerlerini sıkıyor. Bu da kız ne yapayım çalışıyorlar dedim.
Gittim.
O da Elif.
Kupa kaybetmem inşallah. Bir kupa kaybettim. Bir şey olmaz. Şuradan bari
Ondan sonra işte Azize aradım, Azize dedi sana dedi.
savaş topu atayım.
Dur lan dur. Tamam oğlum tamam. Ha.
Kazanmam gerek artık bu maçı. Kazanmam zorunlu.
Daha zor aradım, Serdar dedi ki anne dedi.
6 can. Oy.
Şey dedi, o dedi ilaç içiyor ya dedi. O sizin içine işte kötüyü daha iyi dedi. O biliyor ya. Yok dertlenmedim. Ulan dertlenmedim. Dedim ki sen de dedim.
Tamam. Bir el daha, bir gol daha atalım.
He?
Yenmemiz gerek. Yenemezsem taktiği uygulayamayacağım.
Sana dedim doktorun verdiği ilaç dedim. Böyle eder mi dedim, o da eder dedi.
Hah, tamamdır. Şimdi rütbe atladığım için verecek. Tüh, olmadı. Ama ben taktiği anlatayım.
Ben sana götürme, ben onun için gitmiyorum zaten.
Kutu gerekmiyor. Kutu gerekmiyor. Taktiği anlatayım. Şuradan Clash Games yazıyorsunuz.
Kız yani çalışıyorlar, ne diyorlar sana ben götürmüyorum. Ben dedim ben sağlık ocağına gittim böyle böyle oldu.
Şu şekilde. Şu büyük. İlk harfleri büyük.
İyi hadi.
Clash. Sonra Games'ı da Games'in G'sini de büyük harfle yazıyorsunuz. Kodu giriyorsunuz. Ertesi gün size Spike çıkıyor. Bana çıktı hatta. Kanıtlı veriyorsunuz.
Başka bir videomda bunu %100 çıkartacağım. Başka bir savaşçı %100 çıkartacağım. Leon veya Crow, Leon Crow veya Sandy çıkabilir. Hem de tam 7000 istediğin kupanız az olsa bile savaşçı çıkabiliyor yani. Ben efsanevileri tamamlamayı düşünüyorum. Siz istediğiniz kadar kutu biriktirip Clash Games yazıp dili şuradan şu şekilde yap, altta yazı yazacak, o şekilde yapıp kutuları açın. Unutmayın, Clash Games, Clash'ın K'si büyük ol, Clash Games diye yazıyorsunuz. C ve G büyük olacak. Onu unutmayın. Eğer artık Clash Games'ı destekliyorsun erler dese de, diyorsa taktik işe yarayacak demektir. Ertesi gün size efsanevi çıkıyor. Kutuyu açmadan önce Japonca yapın ama dili. Yoksa işe yaramaz. Videomuz buraya kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.